Hiç et yemeden doksan dokuz gün boyunca tek başımıza ayılarla dövüşerek, kurtlarla güreşerek, kar fırtınalarıyla, çeşitli zorluklarla, baykuşlarla, geyiklerle dövüşerek hayatta kalabilecek miyiz? Eğer ki kalacağımızı düşünüyorsanız abone olmayı, eğer ki kalacağımızı düşünmüyorsanız like atmayı unutmayın. Çok uzatmadan videoya geçelim. Hepinize merhabalar gençler, bugün çok güzel videolarla tekrardan sizlerleyiz. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün gençler hiçbir şekilde et yemeden, et tüketmeden, vejeteryan vegan bir şekilde bu gördüğünüz başarımı almaya çalışacağız ve doksan dokuz gün boyunca hayatta kalacağız efendim. Eğer ki siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim efendim. Neyse, çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet gençler, oyunumuz başladı. Dediğim gibi hiçbir şekilde gençler et yemeyeceğiz. Bu tavşancıklara falan kıymayacağız. Böyle öldürmeyeceğiz. Onları seveceğiz, kucaklayacağız. Böyle değişik bir oyun oynayacağız. Tabii ki de çok fazla ama çok fazla ama çok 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 fazla ağaç kırmamız gerekecek. Ağaçlar çok önemli. Ama ondan önce biraz keşfe çıkalım. Hızlı bir şekilde bir balta vesaire bulmaya çalışalım. Ama gençler üç tane kömürü yan yana buldum. Hemen ateşimize bunları bir götürelim efendim. O sırada gençler şu havuçları falan yiyeceğim. Önüme geldikçe havuç, meyve ne varsa yiyeceğim. Özellikle tarlayı oluşturana kadar efendim. Hemen şunları attım. Ateşimizi bir seviye daha hızlıca büyüttüm ve şu sandıklara şöyle bir dalmaya gideceğim efendim. Kardeşim haydi bir tane balta istiyorum. Çok fazla bir şey istemiyorum. Bakalım gençler, bak Allah'ın sevdiği kuluyuz. Bak içim temiz ya. Vallahi bak benim içim temiz hep. <laughs> Hep ondan. Bak gayet güzel baltamızı bulduk. Şimdi ise bir tane çuval istiyorum. Bir tane de çuval bulursam direkt hızlı bir şekilde odunlara girişeceğim. Kardeşim haydi sen bana çuval verecek güzel yakışıklı bir arkadaşa benziyorsun. Haydi bakalım. İçin evet neyse. Her zaman işe yaramıyormuş demek ki. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şu demirleri alalım. Aa gençler burada buz biyomu var. Çok nadir denk geliyor ama bize buz biyomu denk geldi. Kardeşim sen niye benim üstüme geliyorsun? Tamam yemeyeceğiz etinizi doğru. Ama öldürebilirim ben sizi. <laughs> Kaşınmayın o yüzden. Buz biyomu gençler dediğim gibi çok nadir denk geliyor. Şansımıza bize de denk geldi bu arada. Biraz orada gidip kutup ayılarıyla vesaire de biraz V S atabiliriz. Ama gerçekten bir ara yani beni kıstırdılar. Çok fena canımı yaktılar. Biraz sıkıntılı reisler onlar. Her şeyi geçtim de buranın kurtları nerede? Aa yeni spawn oldular. Kardeşim ben size şöyle bir toplu keseyim. Şunları gençler bir keselim. Çocuğu şimdi kurtarmayacağım. Günlerin bu kadar hızlı geçmesini istemiyorum ama neyse ya, ilk çocuktan bence çok bir şey olmaz. Kurtaralım. Bir şey olmaz. Gel kardeşim. Gel kardeşim benim, gidiyoruz. Tabii senden önce biraz sandığımızı <laughs> açalım. Sandık senden daha önemli. Bakalım içinden tüfeğimiz çıktı. Gayet güzel. Tüfeğimizi şöyle koyalım. Şu kardeşimizi çuvalın içine atalım. Ateşe gidelim, sonra tekrar buraya geleceğiz. Çünkü hastane var burada gördüğünüz gibi. Hop şu kömürümüzü de alalım. Hastanenin içinde güzel lootlar çıkarabiliriz ama açlıktan ölüyoruz. Havuç kemirelim. Şu havuçları gençler biraz kemirelim. Kardeşimizi masaya bıraktık. Tekrardan hastaneye doğru gidiyoruz efendim. Ulan hastane demişim, tuvalete. <laughs> Neyse sandığımızı açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Deri gödek kardeşim, ben cyborg'um ama bunlar bana yaramaz ki. Bakalım burada bir şey var mı?
Maalesef burada da bir şey yok. Aramaya taramaya devam derken benzin bidonu bulduk. Gayet güzel. Evet gençler, bir dahaki güne geldik. Direkt şu tavşan reisi öldürdüm. Şunun ayağıyla hızlı bir şekilde gidip çuvalımı almaya çalışacağım. Kardeşim bana şuradan bir iyi çuval ver. Ben direkt gençler ağaçlara girişeceğim. Dur şuradan atalım şunu. Ha, şuradan gençler direkt ağaçlara bir girişeceğim. Çünkü hızlı bir şekilde tarla yapmam lazım. Aksi takdirde açlıktan bir tık ölebiliriz ama şu ateşimizi de büyütelim. Ama gençler açlıktan gerçekten ölüyormuşuz. Şu havuçları ben bir yiyeyim. En azından tarla oluşturana kadar biraz idare etmeye çalışalım. Bu arada öyle bir bölge ki etrafımızda da çok az ağaç var ya. Evet gençler, on dört tane ağacımızı topladık. Hızlı bir şekilde şunu götürelim. Makinamıza atalım. Kardeşim hızlı bir şekilde şuradan bana direkt ikinci tezgahı ver. Direkt ilk tarlamızı oluşturabiliyor muyuz? E, evet oluşturamıyormuşuz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde harita oluşturalım gençler. Ve gençler uça uça biraz şuradan ot yemem lazım. <laughs> Yani havuç yemem lazım. Şu havuçları bir yiyeceğim. Ama gençler bir tane de sandık buldum. Hızlı bir şekilde şunu da bir açalım. E içinden mızrak çıktı. Gayet güzel. Aha gençler havuç ararken ev buldum. Evin de bir içini lootlayacağım. Bak kardeşim heh, bak şu sandalyeler var ya bizim için gençler çok önemli. O yüzden hepsini direkt aldım. Bir tane de bandaj buldum ve havuç arama seansına devam ediyoruz. Yoksa açlıktan öleceğiz. Evet gençler biraz da loot topladım geldim. Direkt hepsini şöyle bir bırakacağım. Bakalım içinden iki tane kömürümüz varmış. Onları da şöyle atalım. Ateşimizi büyütelim. Şu havuçlarımızı yiyelim. yirmi altı tane bakın. yirmi altı tane odunumuz olmuş. Hızlı bir şekilde iki tane çiftlik arsası yaptım. Bunları hızlıca gençler yerleştireceğim. Ve aynı şekilde odun kasmaya devam ediyoruz. Tabi şuradaki havuçları yedikten sonra. Evet gençler yeniden fullledik. Hızlı bir şekilde şunları tekrardan makinamıza atıyoruz. Ve hızlı bir şekilde ikinci tezgahımızı açtık. Şimdi ise gençler on beş tane odun toplayacağız ve tencere saksısı yapacağız. Bu sayede bulduğumuz üç tane bile olsa havucu güzel bir şekilde değerlendirip karnımızı fazlasıyla doyurabileceğiz efendim. Evet gençler tekrardan odunlarımızı içine bırakmaya geldik. Bakalım yeterli mi? Gayet yeterli. Hızlı bir şekilde oluşturduk. Şu reisi şunların gençler ortasına bırakacağım. Şöyle ortaya bıraktım. Çünkü ortadan çıkan havuçlar vesaire otomatik içine girebilsin diye. Şimdi ise gidip üç tane havuç getireceğim. Bunu içine koymak için. bir. Şuradan iki. Bak, kurtçuk reisler de burada takılıyor. Şuradan da üç. Bak bir tane daha varmış. dört. Ve gençler iki üç günümüzü direkt buna harcadığımız için aslında bayağı da bir zarardayız ama yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde üç tane içine koydum. Hemen bize bir tane turşumuzu üretsin. O sırada gençler şu saplinglerin hepsini bir yan yana toplayacağım ve ekeceğim. Bu saplingleri de gençler bence şöyle ekin. Ben gayet güzel şöyle ekiyorum. Çok da işe yarıyor. Şöyle tak tak tak. Tekrardan içine alacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi hepsini aynı yere ektik. Bakalım turşumuz çıkmış. Hızlı bir şekilde şu turşumuzu yiyeceğim çünkü canım çok az. Şuradan biraz daha havuç toplayalım. Ama gençler meteorlar da gelmeye başladı. <laughs> Meteorları yapabilir miyim? İnanın hiç bilmiyorum. Çünkü gayet zaten birkaç günümüzü şu yemek şeyini oluşturmaya verdik. Bu bize çok zarar oldu. Neyse ağaçlarımız şöyle tekrardan bir büyüsün. O sırada gençler şu turşumu da alıp ben yine keşfe doğru çıkacağım efendim. Aha gençler burada kültist reisler varmış. Hızlı bir şekilde şunları bir öldüreceğim. Kardeşim bir gelme öyle sen üstüme üstüme. Seni de bir öldürelim. Gayet güzel. Bakın şuradaki cesetleri gayet güzel yakabiliriz. Şunları da alalım.
Bak çok da güzel odun toplamışlar bizim için. Bak reis reis bunlar. Şuradaki gençler aha tüfek de bulduk. Gayet güzel. Mermileri ve tüfekleri alalım. Hemen direkt bu tüfeğimizi çektim. Şu sandığımızı da bir açalım. Evet yine mızrak çıktı. Zaten bizde var. Hiç gerek yok. Bu gece gençler kültistler bize saldırıya gelecekmiş ama bakın bir dahaki çocuğun şurada saklandığını gördüm. Hızlı bir şekilde şu eşek sıpasını da kurtarmak istiyorum ama kardeşim oradan sen niye öyle geliyorsun bana doğru? Sen gelme. Hızlı bir şekilde gençler hepsi böyle altıma toplanmışken iki vuruşta indireceğim hepsini. Hop direkt tek attık gençler. Hızlı bir şekilde içeriye girelim. Bizim çocuğumuzu kurtaralım. Eşek sıpası gel buraya. Şu sandığımızı da açalım. Bakalım içerisinden tüfek mermisi. Kardeşim zaten bende var bu tür şeyler. Bak turşumu yerim, devam ederim ben yoluma. Bakın burada da bir tane sandık var ve bandaj falan da varmış. Kardeşim sen öyle üstüme gelme öyle koşa koşa. Şunu da bu arada kürkünü almak istiyorum ya. Şunun kürkünü alacağım. Şunu da elde götürürüz. Sandığımızı açalım. Deri gövde. Kardeşim yaramaz bu tür şeyler bana bak. Üzme beni. Bak şuradaki mermiyi de alayım. Şu da üç metal getiriyor diye bu arada gençler bu kadar götürüyorum. Yoksa bu kadar uzun yoldan hayatta elime almam şunu. Neyse gençler evimize, yerimize, yurdumuza gidelim. Evim evim, güzel evim diyerek hızlı bir şekilde gençler şunları şu makinenin içerisine doğru atacağım. Bak bizim eşek sıpası da çıktı oradan buradan. Kardeşim şu cesetler çıkabilir mi? Heh. Şu cesetleri gençler bir yakalım. Şuradan yakacak olarak. Şu kürkü de şöyle bırakalım. Ve biraz havuç bulalım. Aksi takdirde yemeğimiz tükendi. Aha gençler meteorlar da bu arada direkt önümüze düşmüş bu arada. Aha gençler burada benzin bidonu buldum. Bak ne kadar şimdi ben bunları öldürüp götürüp yeseydim ne kadar güzel olacaktı. <laughs> Aa gençler bu arada bu gece saldırı gelecekti. Ben onu unuttum. Neyse şunu açalım. Şuradan bandajımızı alalım. Saldırıya doğru gideceğiz. Reisler gençler yürek yemiş olacak ki bizim basaya kadar saldırıya geliyorlar. Bak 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 aslan parçasına bak. Orada duruyor. Kardeşim öl. Nerede senin diğerin? Genelde iki kişi geliyordunuz. Nerede senin ikizin ya? Aha bismillah yanımda direkt spawn oldu. Oğlum nereden çıktın sen? Hain gundeki. <laughs> Direkt şuradaki mücevheri vesaire şunun içine bir atalım. Yakacaklarımızı atalım. Şu reislerin de cesetlerini yakalım. Ve ben açlıktan ölüyorum arkadaşlar. Evet. Hızlı bir şekilde gençler havuç avına çıkıyoruz. Ha, bu arada gençler meteorları değiştirmişler biraz. Eskiden meteorlar hepsi neredeyse yan yana düşüyordu. Şu an bayağı bir farklı farklı yerlere de düşüyorlar. Gençler bu arada büyük bir sıkıntı var. Ben daha havuç bulamadım. Ve havuç görünmüyor. Aha bir tane gördüm. Oğlum en az üç tane lazım. Nerede bu havuçlar? Hepsini yemiş olamam herhalde. Acıkmışım. Lan havuç yok mu? Aha bir tane gördüm. Lan çiğ et falan da yiyemiyorum. Çiğ et yiyip bandaj basayım diyeceğim, o da olmuyor. Şurada gençler yemişler var. Şunları bir yiyelim. Böğürtlen mi dersiniz artık? Meyve sebze mi dersiniz? Havuç bulana kadar şunları biraz yiyeyim. Tamamdır. Ben bununla havuç bulurum inşallah. Elimden geldikçe gençler bu önüme çıkan yemişleri yiyorum. Yemiş diyeceğim ama bak çilek yazıyor. Böğürtlen gibi görünüyor. Üzüme de benziyor. <laughs> Neyse yani bu gördüklerinizi yiyorum. Ama gençler burada bayağı bir odun varmış. Şunları bir toplayalım. Şu sandığımızı da bir açalım. Evet balta çıktı zaten var kardeşim. Lootlarımızı vesaire bayağı şey aldık da gençler sıkıntı o ki ben hala daha havuç bulamadım bir tane daha. Ama güçlü el feneri çıkardık, gayet güzel. Vallahi gençler bütün cihanı gezdim. Havuç bulamadım derken Allah'ım manav buldum. Kardeşim direkt üstümdeki her şeyi bırakır mısın? <laughs> Ben şunları bir toplamak istiyorum çünkü bak şunu da bir ekelim ortalığa. Kardeşim gel buraya. Siz var ya siz çok iyisiniz, gelin siz. Şu elmayı da alacağım, şunu da elime alacağım ve gidiyorum. Şu manavın yerini unutmayalım, yine geleceğiz. Hızlı bir şekilde basemize gidelim. Geyik reis bizi kovalamadan. Allahu Ekber kuş. Aa kuş geliyor.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kuş daha kötü, kuş daha kötü, kuş daha kötü. En zor boss kuş. Ulan Allah kahretmesin, en zoru mu denk geldi gele gele. Kar biyomu var diye kuş geliyormuş. Ulan ne kadar güzel kurtulmuştuk şundan. Bir keçi meçi reis geliyordu. Ulan bak bizim şeyler de büyümüş o sırada. Neyse gençler hızlı bir şekilde şunları şöyle bir bırakacağım. Birkaç tane turşu olsun. O sırada ben de şunları bir içine atayım. Kardeşim hızlı ol. İlk turşumuz çıktı, hızlı bir şekilde yiyorum. Gençler et yemediğimiz için bir tane tavşan kardeşimiz bize yardımcı oluyor. Tencerenin içine girdi. <laughs> Tavşan aromalı şu anda yiyoruz turşularımızı. Bu da ne işi varsa artık orada. üç tane turşu yaptık. Birkaç tane daha yapacağız. Bunlarla biraz idare edeceğiz. Ta ki tarlamızı tam oluşturana kadar. Neyse gençler bunlar pişe dursun. Ben hızlı bir şekilde şu ağaçları bir girişeyim. Biliyorsunuz ki bayağı bir ekmiştik şuraya. Evet gençler bayağı bir odun çıktı. Hızlı bir şekilde şunları makineye götürüp atacağım. Evet gençler tamı tamına tam elli tane bu arada çıkmış. Neyse gençler bizim klasik taktikle şunları da bir tekrardan ekeceğim. Tekrardan gençler ağaçlarımızı ektik. Bir tane daha turşumuzu yiyelim. Hızlı bir şekilde ağaç toplamaya devam edelim diyeceğim ama çiftlik arsalarımı gençler biraz daha yapıyorum. Çünkü bir hayli sıkıntı çekeceğiz bunlardan. Yeni çiftlik arsalarımı gençler şuraya koyacağım. Çünkü maalesef bunu en baştan koyduğumuz için tekrardan koyamadım. Birleştiremedim hepsini. Neyse ileride çekiç alırsak birleştiririz. Hızlı bir şekilde gençler ben dalıyorum ağaçlara. Evet gençler yine gece oldu. Ben de evime yurduma dönüyorum. Yoksa kuş reis biraz aklımızı alabilir. Hızlı bir şekilde gençler bunları koydum. Ve en başta unuttuğum şu yataklarımı bir yapmam lazım. Şu normal yatağımızı şuraya koyduk. Ve biraz daha ağaç kasmalıyım. Evet gençler bir sonraki yatağımızda yaptık. Artık günler üçer üçer artacak. Hatta biz iki çocuk kurtar, aynen dörder dörder artacak. İki çocuk kurtarmıştım ben, yeni aklıma geldi. Şuradan gençler güneş kadranı yapıyorum. Saati vesaire de bilmem gerekiyor. Mesela gençler az saniye kaldı ya, direkt çıkabilirsiniz mesela bahseden. Ben yine bizim şu şeye doğru gideceğim. Adını unuttum. Manava doğru. Heh, hatırladım ismini. Manava doğru gideceğim çünkü orada bayağı bir eşya bırakmıştık. Şu turşularımdan da bir tane daha yiyeceğim. Şuradaki eşyaları bir alacağım. Buradaki eşyalar bir hayli işimize yarayacak. O an gençler bir sürü odun buldum. Şu odunları alacağım. Bakın karşımızda hastane de var. Bu arada burası gayet güzel bir yer ha. Ben buraya yine tekrar geleyim. Bakalım aynen haritada buradaymış. Hastanedeki demirleri vesaire de alabiliriz. Kardeşim şunu alabilir miyim? Heh. Burada bir hayli yine loot da var bu arada. Buraya tekrar geri dönelim. Tarlamız da büyümeye başlamış bu arada gençler. <laughs> Hızlı bir şekilde şu reisi şöyle bırakacağım. Şunları içine atacağım. Kömürlerimizi tekrardan buraya atacağım. Şunu da içine bir tane turşu olmaya bırakalım. O sırada gidelim tekrardan lootlarımızı toplamaya. Zaten daha dört tane de turşumuz var. Evet gençler tekrardan geldik. Hızlı bir şekilde şuradaki kalan odunlarımızı alalım. Şunu bir içine bakalım ne varmış. Şunları bir alalım. Şu reisleri bir alacağım. Hastanemize de girelim diyeceğim de hastanenin yarısı var yarısı yok. <laughs> Tam büyütememişiz. Neyse şunları alalım alabildiğimizi. Şu yukarıdaki sandığı bir açacağım. Aa, bir tane daha hastane yanımızda varmış. İki tane hastane gayet güzel. Ve gençler evet burada sandık yokmuş. Sadece loot varmış. Bakalım güzel olanları şöyle bir toplayalım. Hızlı bir şekilde diğer hastanemize gidelim. Ve gençler gece oldu. Kuş da direkt dibimizde bitti. Allah kahretmesin. Turşumu bir yiyeceğim.
Ulan gelme. Vallahi gelecek gibi de duruyor. Neyse ben hastaneme gideyim. Buradaki lootlara çok ihtiyacım var çünkü. Pasta muhtemelen etten sayılmıyor değil mi gençler? Ben unuttum pasta yedim ama umarım pasta etten sayılmıyordur. Zaten bir tane yedik, bir tane daha yiyelim. Pasta et değildir ya. Pastada etin ne işi var? Evet gençler, ben basaya doğru kaçmaya başladım. Aksi takdirde kurtlar beni dişliyor, yiyor. O sırada turşumuz dolmuş, hemen turşumuzu alalım. Hızlı bir şekilde şunları içine atacağım. Hey maşallah, bayağı bir demir bulmuşuz. Bayağı bir süre bu bizi idare eder. Tekrardan turşu oluşturmaya koyalım. Ve şurada tekrar toplanan ağaçlarımızı bir kıralım efendim. Aa gençler, bal kabakları çıktı. Gayet güzel. Bal kabakları çok fazla mideyi doyuruyor. Bütün ağaçlarımızı kırdık gençler. Hızlı bir şekilde bunları toparlayacağım. Makinamızı atacağım. Ve bu akşam gençler saldırıya geleceklermiş ve bu akşam Geyik Reis de açmış bu arada. Evet, biraz sıkıntı <laughs> ama yapacak bir şey yok. Şuradan gençler biyoyakıt reisi yapacağım. Şu biyoyakıt bir hayli işimize yarayacaktır. Şurada biraz uzakta olmasında fayda var. En büyüğü çünkü geldiğinde biraz sıkıntı olabiliyor. Biraz uzaktan koydum o yüzden. Biyoyakıtı da gençler şöyle kullanacağız. Şu havuçlar vesaire bize fazla fazla arta arta yetecek derken kafama yıldırımı yedim. Hızlı bir şekilde şu yıldırım çubuğunu yapayım. Kardeşim güzel, anlıyorum seni ama ben yıldırım sevmiyorum. Sen şuraya doğru at. Şu reisleri de gençler tekrardan şunu içine atarak şöyle gördüğünüz değişik maddeden <laughs> olan şu reisleri içine atarak ateşimizi büyütebiliriz. Bu yüzden bir hayli ağaç kasıp tarlaları arttırmam gerekecek. Yani ateşimizi de yine tarlalardan üreteceğiz. Gençler bu arada şu bandajları vesaire yani çoğunu üstümden bir bırakacağım, atacağım. Çünkü zaten bir hayli var. Şu mızrağa da ihtiyacım yok. Savunma planlarım da şurada kalsın. Bunları sonradan kullanacağım. Üstüm çünkü çok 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 dolu. Bir tane tıbbi takım, bir tane de bandaj bana yeterli olacaktır efendim. Biz şöyle takılalım gençler. Tekrardan gençler ben biraz ağaç kasacağım, oradan devam edelim. Evet gençler, gece oldu ve bu gece saldırıya geliyorlar. Hızlı bir şekilde baseyi savunmaya doğru gidiyorum ben. Gelin lan buraya, siz kimin basesinde şekil şükül yapıyorsunuz? Bu arada gençler size de bir taktik olsun. Öncelikle uzakçıları öldürün. Uzakçılardan sonra bunları yan yana toplayıp öldürmesi zaten çok rahat oluyor. Bakın direkt tak diye hepsini öldürdük. Hızlı bir şekilde şunu içine atalım. Hatta hepsini atalım şöyle. Şu reisleri de yakacak olarak atalım. Zaten gençler yeterince turşum var. O yüzden hızlı bir şekilde şunların da hepsini yakacak olarak atacağım. Ateşimi çünkü bir seviye daha büyütmek istiyorum. Diğer çocukları kurtarabilmek adına. Neredeyse büyüyordu. Çok az kaldı. Hızlı bir şekilde gençler şuradan tekrar tarlalarımızı yapalım. Aynı şekilde gençler buraya koymaya devam edeceğim. Ve gençler şu tarafa doğru biraz daha keşfe çıkacağım. Evet gençler biraz daha şu buz dünyasına doğru biraz girmeye başlayacağım. El mecbur biraz girmeliyim çünkü neredeyse bütün haritayı gezdim ve yakacak bulamadım. Buradaki yakacakları almaya çalışacağım. Umarım bir kutup ayısı falan çıkmaz çünkü direkt tek atıyor reisler. Özellikle bakın şöyle yavaşlıyorsunuz ya. Direkt aklınızı alıyor derken kutup ayısından daha tehlikeli bir şey görüyorum ben orada. O ne öyle? Evet, Mamut Reis oradaymış arkadaşlar. Hiç o Mamut Reis'e ben bulaşmayacağım. Kendisi takılsın. Ben şuradaki lootlarla ilgileniyorum. Evet gençler bir tane ev buldum. Hızlı bir şekilde şunun içine gireceğim. Hem biraz ısınırız hem de eh, tamamdır. Biraz şuradan loot toplarız diye. Aa, sandık buradaymış. Hızlı bir şekilde buzu kıralım.
Sandığımızı açalım. Evet, içinden elmas çıktı. Güzel. Zaten biraz elmasa da ihtiyacım var bu aralar. Hızlı bir şekilde gençler kömürümüzü de aldık. Şunu da aldık. Gece oluyor, ben kaçıyor. Aksi takdirde geceleyin kuş gelirse özellikle ben burada donarken aklımızı alır var ya, anlatamam. Evet gençler, itemlerimizi hızlı bir şekilde şunun içine bırakacağız. Yakacak reisleri alacağız. Haritamızı hemen bir boyut büyüteceğiz. Mis gibi. Şu bal kabağı reis falan bir yiyelim. Evet, şimdi büyümüş haritamızda gençler sabah olduğu gibi hızlı bir şekilde gezintiye çıkacağım. Çünkü bu saatten sonra şu ateşi büyütmek bayağı bildiğiniz tamamen işkence. Aa gençler, üçüncü çocuğu buldum. Hızlı bir şekilde şu reisi bir kurtaracağım. Ama önce bir turşumuzu yiyelim. Şu şekilde gençler üç üstüne şöyle sıkacağım. Ama ayılar biraz zor öldüğü için tüfekle de sıkacağım. İlk ayımızı öldürdük. İkinci reisin de şuradan kafasına sıktık. Hızlı bir şekilde anahtarımızı da açtık. Kardeşim gel buraya. Hızlı bir şekilde gençler şu altın sandığımızı açalım. Yarı altın. Bu yarı altın oluyor sanırım. Tam altın da var, o çok güzel. Oh hey maşallah, petrol varili de bulduk. Kardeşim gel buraya. Gece de yaklaşıyormuş bu arada. Ben yavaştan bir tüyeyim eve doğru. Çünkü bir hayli uzağım zaten evden. Geldik eve gençler, hızlı bir şekilde şunları bir içine atacağım. Kardeşim bir çekil. Şunları bir içine bıraktım. Hızlı bir şekilde şu petrol varili bir de yakıt varilini alacağım. Bu arada ateşi seksen altıya kadar da bu biyo yakıtlarla getirdim. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde ateşimizi son seviye yaptık efendim. Bütün haritayı açtık. <laughs> Gayet güzel. Hızlı bir şekilde gençler dördüncü çocuğu kurtarmaya gideceğim. Şuradan gençler bin iki yüz metre uzaktaymış. Biraz uzak olduğu için şimdiden gitmeye başlayacağım. Evet gençler, bu Allah'ın belası ayıları öldürdüm. Şuradan kürklerini falan alacağım. Şu eşyaları alacağım. <laughs> Gerçekten çok zordu. Hızlı bir şekilde gençler şuradan çocuğumuzu kurtaracağım. Efsanevi sandık varmış. Oha, hızlı bir şekilde efsanevi sandığımızı açalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Haydi kardeşim, pompalı tüfek. Kardeşim severim bak, bu akşam da saldırıya geliyorlarmış var ya. Sülaleleri gelsin. Torun tombala kimi buluyorlarsa gelsinler. Şu an var ya akıllarını alacağım. Ama öncelikle ışığımızı elimize alalım. Hatta şunu da alalım. Çünkü baykuş reisle bu gece uğraşmak istemiyorum. Evime gidip o reisleri tekme tokat dövüp yoluma devam etmek istiyorum. Evet gençler, evime geldim. Bak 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 bak, toplanmış buraya Allah'ın cezaları. Kardeşim bir yatar mısın aşağı? Var mı başka uzakçı? Bak varmış. Sen ne yapıyorsun lan orada? Hızlı bir şekilde şunları öldürdüm. Gerisi zaten rahat. Toplanın kardeşlerim, böyle toplu toplu keseceğim hepinizi. Ben toplu dövmeyi seviyorum. Tamamdır gençler, hepsini öldürdük. Şu mücevherimizi alalım, içine atalım. Elimizdeki şeyleri. Çocuğumuzu da kurtardık. Şu varilimiz de şurada kalsın. Kürkümüzü de şu şekilde şuraya bir bırakalım kardeşim. Heh. Şu an basemiz gençler gayet iyi bir durumda. Artık basenin etrafını biraz daha kapatmam lazım. Ağaç toplamam lazım bayağı. Sonra da gençler bildiğiniz yatış yapacağız. Ve gençler hepsini yapmışken hızlı bir şekilde yataklarımızı da yapalım bu arada. Şu yataklarımızı tabii yirmi odun daha <laughs> istiyormuş. Yataklarımızı yapalım. Hızlı bir şekilde günlerimizi geçelim. Evet gençler, son yatağımızı da yaptık. Artık maksimum bir şekilde günlerimizi atlayacağız. Hızlı bir şekilde gençler artık yüz gün yapmaya çalışacağız ve base'imizin etrafını kapatacağız. Evet gençler, bu gece saldırıya gelecekler. Biz de direkt base'imizin duvarlarını oluşturmaya başlayalım. Şu küçük duvarlardan bir hayli alacağım. Turşumu ve bandajlarımı bir hayli gençler bıraktım. Çünkü direkt şuradan oluşturmaya başlayacağım. Ama bunu koymadan önce unutmadan gençler şu savunma planlarımızı alalım. Önce bunları koyalım. Çünkü kütük duvarlarımızı da bunlara göre koyacağız. Tamamdır gençler, bunları koyduk. Kütük duvarlarımızı ise şu şekilde oluşturmaya başlayalım ve Gece oldu. <laughs> Geliyorlar, biz yetişemedik ki zaten bitmeyecekti de. Neyse şurada duralım, en azından şunlardan öldürebiliriz onları. Uzakçıları öldürürsek yakıncıları direkt şuna değdirerek hepsini öldürebileceğiz. Arkadaşlar uzakçılardan bir taneyi şurada gördüm. Hızlı bir şekilde şunu öldürdüm. Şu reisi de bir öldürmek istiyorum. Kardeşim artık sıkar mısın? Heh, teşekkür ediyorum. Başka var mı uzakçı? Sanırım yok gençler. Direkt şunları şuna değdirerek tek atabiliriz. Tak diye gençler gördüğünüz gibi hepsi öldü. <laughs> Şurada bir tane reis tek kaldı. Şunu da hızlı bir şekilde öldürdüm. Ve bir tane daha var sanırım. Çünkü üstünden düşmesi gereken madalyonlar vesaire düşmedi. Kültüst mücevheri. O bir tanesi nerede ben göremiyorum, bulamadım. Kardeşim saklambaç mı oynuyoruz? Siz saldırıyordunuz en son, ben şimdi seni arıyorum. Bu nasıl iş? Neyse gençler ben anlamadım. Öyle ya da böyle bir yerden çıkacaktır. Yanlış bir anda çıkmasa yeter. Hızlı bir şekilde şunları yakalım. Şu ağaçlarımızı kıralım. Küçük duvarlarımızı gençler aynı şekilde şöyle koymaya devam ediyoruz. Şöyle koyalım. Hızlı bir şekilde basemizi oluşturalım. Tabii ki de duvarlarımız bitti. <laughs> Hızlı bir şekilde şuradan gençler birkaç tane daha yapalım. Bunları da koyduk. Şu anlık base'imiz bu şekilde. Tuşlarımı vesaire tekrardan üstüme almaya başladım. Çünkü karakter biraz acıkmaya da başladı. Şuradan biraz hatta turşu üretelim. Evet gençler yüzüncü güne kadar geldik. Hiç et yemeden yüz gün hayatta kalma görevinde başardık. Bizim Geyik Reis'e bak burada içler acısı geçiriyor bak. İçi yanıyor içi. <laughs> Neyse gençler bu animasyonu zaten biliyorsunuz. O yüzden geçeceğim ama olsun. Şuradan bak Geyik Reis atlayacak. Bu arada bu mahzeni de hiç görmedim ama bir ara oyunda acaba bu var mı bir araştırıp bakmak lazım da neyse. Gördüğünüz gibi gençler yüz günü tamamladık. Maalesef baseyi tamamıyla bitiremedim. <laughs> Zaman yetmedi. Zaman yetseydi tamamıyla bitirecektim ama maalesef olmadı. Çünkü tek başımaydım. Bence gayet güzel ilerledik. Gayet güzel yaptık. Ayılarla dövüştük. Kurtlarla boğuştuk. Kar fırtınalarını atlattık. Bence gayet güzeldi efendim. Neyse gençler bir lobiye gidelim bakalım kaç elmas kazanmışız bu görevden. Evet gençler lobiye geldik. Bakalım tamı tamına dört tane elmas kazanmışız. Hey maşallah efendim. İyidir iyidir, kötü değil. En azından ben şu an bir beş yüz elmas yapmak <laughs> istiyorum. Neredeydi şu reisi almak istiyorum. Onun için şu anda biriktiriyorum. Gençler umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Çok ama çok ama çok seviliyorsunuz. Bye bye.